Stuttgart'a doğru trene bindik. Yolculuğa başladık. Aşırı gürültülü bu tren. Valla ben bayıldım gerçekten. Karlsplatz metro istasyonundayız. Bir Harry Potter mağazası var karşımda. Maalesef henüz açık olmadığı için giremeyeceğim. Ama merakları varsa saat 9.30'da 20 arası açık burası. Ben çok meraklısı değilim. Oğlum olsa delirirdi yanımda muhtemelen. Sevenler varsa buradaki mağazayı da metro istasyonunda bulabilirler. Trene bindik şu anda. Umarım yanımdaki konuşan Almanlardan sesim gelebiliyordur. Bağıra bağıra bizi buldular yani. Susmuyorlardı. Çok fena. Stuttgart'a doğru trene bindik. Yolculuğa başladık. Yaklaşık 1 saat 50 dakika sürüyor. Standart bilet aldık Omio'dan. Standart bilet. Boş bulduğunuz yere oturuyorsunuz. Sıra vermiyorlar. Yaklaşık 2 yetişkin bir çocuğa 73 euro ödedik. Ama direkt DB hattından satın alsaydık, yani şehir içi hatlarının da sahibi olan DB'den satın alsaydık yaklaşık 134 euro tutuyordu. Aşırı gürültülü bu tren. İki kişi treni mahvediyorlar yani. İnsan evinde yani komşusu rahatsız olur diye bu kadar sessiz konuşmaz yani. Ayata, tren yolculuğunu seviyor musun?
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Frankfurt.
Hayır.
Stuttgart.
Evet. Stuttgart'taki otelimize geldik. Maritim Otel. Böyle size bir oteli tanıtayım. Öncelikle şu şekilde bir banyomuz var. Ufak bir duşu var. Temiz gözüküyor. Otel çok büyük bir otel ama biraz eski bir otel gibi geldi bana. Çünkü bende de bu eski algısını yaratan buradaki mobilyalar oldu açıkçası.
Eski değil burası.
Hemen içeriye doğru girdiğimizde bir iki kişilik king size yatak, iki yatağı birleştirmişler burada. Bir çocuk yatağı. Buraya da bir adet iki kişilik yatak koymuşlar. Biz üç kişiyiz ama bu zaten çek yat, koltuk da oluyor. Yatak şeklinde bırakıp buraya bu şekilde bir düzen yapmışlar. Televizyonumuz var. Otel çok büyük. Münih'te kaldığımız otele göre çok büyük. Ama en büyük handikapı resepsiyonu inanılmaz uzak. Resepsiyona yürümeniz yaklaşık bir 8-10 dakikanızı alıyor. Valizlerle bizi bayağı bir zorladı. Otelimizden çıktık. Yakınlarda bir Kore restoranı var. Kore yemeği deneyimlemek istiyoruz. Şu şekilde size otelin çevresini de göstereyim. Ana caddeden değil buradan gideceğiz.
Hemen otelin arka kısmından şu şekilde arka caddeye bağlanan bir yol var. Tren istasyonundan gelirken de bu yolu kullandık. Burası Kültür ve Kongre Merkezi. Beethoven, Mozart, Zilcher yazıyor. Burada konserlerde oluyordur diye düşünüyorum. Hemen otelin yanında da Alman restoranı vardı. Fakat bugün Ayata Kore yemeğini çok merak ediyordu. Aramızda en çok Kore tutkunu olan oğlum o istiyor diye Kore restoranına gideceğiz. Restorana az bir mesafemiz kaldı. Buranın tramvayları sarı renkte. Münih'in tramvayları mavi renkteydi. Stuttgart'ın tramvayları, otobüsleri de sarı renkte. Hava çok erken kararıyor. Kışın Almanya'ya gelmenin en büyük handikapı, dezavantajı. Gününüz çok kısa oluyor. Özellikle çocuklu aileyseniz, çocuk zaten belli bir saatte uyuyor. Vaktiniz, zamanınız çok kısıtlı oluyor. Buranın puanları iyiydi. Butik bir restoran. Mandu Kore restoranı. Şu şekilde tatlı bir logosu var. Siparişlerimizi verdik. Burada bayağı bir sıra var. Burada ünlü bir yermiş burası. Ünlü bir Kore restoranı. Bilmiyorum Stuttgart'ta kaç tane Kore restoranı var, ne kadar seçenek var ama Ayata'ya biraz zor menü seçtik. Çünkü o sebze yemiyor pek. Noodle istiyor. Noodle'ların hepsi sebzeli. Ona da mecbur tavuk söyledik. Soya soslu tavuk. Eşim yine farklı bir yemek söyledi. Ben de acılı tavuk söyledim. Restoran dolu. Yaklaşık 10 dakika oldu sipariş vereli. Hala bekliyoruz. Fritz Cola söyledik. Gerçekten lezzetli bir kola. Ben beğendim, eşim de beğendi. Yemeklerimiz geldi. Eşimin söylediği yemek biraz aperatif tarzı bir şey. <laughs> Bize biraz hani yanında söylenen bir şeymiş. Tabii ilk kez tecrübe ettiğimiz için biz de bilemedik. Eşim kummandu söyledi. Bunun fiyatı 7,5 euro kummandu fiyatı. Ben şu şekilde acılı bir tavuk söyledim. Dakanjung'da. Yine oğluma da dakanjung söyledim. Ama onunkinde acı yok. Soya sosuna bandırarak yiyor. Dakanjunglarda tavuğa ben bayıldım gerçekten.
10 euro.
Çok lezzetli, acılı. Acı seviyorsanız bu hoşunuza gidecektir. Bir de tabii şu siteyi kullanmayı becerebilsem çok daha iyi olacak. Tavuğu kesinlikle öneririm arkadaşlar. Çok güzel. Seninki nasıl Yağmur? Beğendin mi sen?
Atıştırmalık bir şey yani.
Ayata'nın chopstick'le ve benim chopstick'le savaşım.
Çok tanıtalım.
Benden daha iyi kullanıyorsun onu oğlum. Tadını beğendin mi hayata?
Evet.
Afiyet olsun sana. Şehir merkezine gidiyoruz metroyla. Börsenplatz istasyonunda indik. Yemekler muazzamdı. Bodrum'a Kore restoranı açılması için imza kampanyası yapabilirim. Chopstick tutmamdaki acemiliğimden anlamışsınızdır. Çin restoranına gidiyorum tabii ki ama gerçekten yemeklerim eşim olsun, çocuğum olsun hepimizin tadı damağında kaldı. Az önce metroya bindiğimizde eşimin çantası açık kalmış, sırt çantası. Sağ olsun bir Alman arkadaş bizi uyardı. 3 tane pasaportumuz sallanıyordu orada. Artık kaybolsaydı ne hale düşerdik düşünmek bile istemiyorum. Konsolosluğa git, uğraş. Çok problemli işler. İnsanlar partiliyorlar. Burası her gün böyle mi? Emin değilim. Bu tarafta pek bir şey yok. Geri dönüyoruz. Sadece orada bir bar var. Geri kalanı boş gibi gözüküyor. Alttan sesler geliyor ama az önce bindiğimiz şeydi. Sarhoş bir adam vardı. Sokak sanatçısıyla kavga ediyor. Şöyle çok gözletemem. Kadınla kavga ediyormuş. Problemli bilmiyorum. Belki de eşidir. Ama kadınla bayağı birbirlerine girdiler. Şimdi bana sarmasını istemiyorum. İkisinin birden birlik olup. O yüzden biraz uzaklaştım orada. Stuttgart hareketli başladı biraz. Kavgalar, metrodaki sarhoş insanlar. Stuttgart'ın bence biraz daha Eskişehir gibi bir havası var örnek verecek olursak. Bayern'in de İzmir'le büyüklük olarak mukayese edebiliriz. Aynı ölçekte değil, oran orantı da değil tabii büyüklükleri ama birisi daha büyük bir şehir, birisi daha gece hayatı olan ama daha küçük ölçekli bir şehir. İlk izlenimlerim bu. Tabii ki Almanya'ya defalarca gelmiş arkadaşlar benden çok daha iyi bilir. Münih'te dışarıya çıktığımız zaman açık hiçbir yer bulamıyorduk. Hani 2-3 tane bar. Buraları daha hareketli duruyor. Meydana geldik. Meydan çok güzel ama ışıklandırma yok. Niye yok bilmiyorum. Işıklandırma hiç yok. Bakar mısın yani bu Stuttgart'ın sembolü olan bir heykel. Ona şaşırdım. Arkadaki dönme dolapta da ışıklandırma yok. Kapalı herhalde. Bakımda. Stuttgart'ın meydanında Almanların, burada yaşayan Almanların yaptığı konser ve benzeri organizasyonlar genelde bu meydanda oluyormuş. Buraya gündüz tekrar geleceğim. Bu biraz aceleyle çekilmiş bir çekim oldu. Geniş bir meydan. Türkiye'de en çok, en çok aradığımız şey tadilatta olabilir burası. Tamamen yan kısımların hepsi kapalı. Tadilata sokulmuş. Güzel bir çeşme ama şu anda akmıyor. Stuttgart tamamen tadilata girmiş gibi arkadaşlar.
Yılbaşında da Almanya'yı deneyimlemek istiyorum. Yılbaşında Almanya'ya gelen arkadaşlarım var. Çok eğlenceli, ışıltılı olduğunu söylüyorlar. Güzel olacağını tahmin ediyorum. Ama sıradan bir kış gününde her yer karanlıkken çok eğlenceli olduğu söylenemez. Şu an saat 6:45. Yavaş yavaş muhtemelen burası da Münih gibi ise mağazalar kapanmaya başlayacaktır. Sadece barlar, publar açık kalacak. Burada bir Stuttgart'ın futbol takımının ürünlerinin satıldığı store var. Bilmiyorum da Bayern Münih Store'a da baktım. Şu şekilde bir vitrine dekor hazırlamak bilemedim. Stuttgart'ta tamam bir Bayern Münih değil ama Almanya'nın yine güzide kulüplerinden biri olmamış yani. Anahtarlıklar, magnetler. Fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor. Bunlar 3 euro civarındaydı Münih'te. İtalya'da ben 1 euroya alıyordum. Yunanistan'da 2 euroya alıyordum magneti. Almanya'da 3 euro. Az önce büfeye girdim. Guguk saatleri meşhurdur biliyorsunuz Almanya'nın. Onlardan 5000-6000 euro mekanik sistem, el yapımı. Büfede 6000 euroluk bir şeyin olması ilgincime gitti. Hani bunun ayrı bir mağazası olur, şeyi olur. Oradan kim güvenip küçücük büfeden onu alır bilemedim. Kariye diye bir mağaza var. Bookstore tarzı bir mağaza. Homeless'lar, evsizler, dilenciler var yine. Ama Münih'teki kadar evsiz yok sokaklarda. Köpeklerini koymuş, para topluyor. Çok fazla burada Swarovski mağazası var Almanya'nın. Swarovski'yi seviyorlar. Gerçi hangi kadın sevmez Swarovski? Şu anda tam otelin arkasındaki bölgedeyim.
Sincap.
Burada çok güzel sincaplar var. Mezarlık burası.
Hristiyanların mezarı.
Evet, Hristiyanların mezarlığı. Çok güzel kuşlar gördüm.
Ja, das fordert
Stuttgart Schlossplatz'tayız. Videoya böyle müzikle başlayayım dedim. Şansımıza hava güzel. Gece geldiğimizde çok karanlıktı. Çalışma var her yerde. Burada olan festival yaklaştığı için. Meydan çok güzel ve geniş. Stuttgart Almanya'nın 6. büyük şehri. Baden-Württemberg eyaletinin başkenti. 630 bine yakın kişi yaşıyor burada. Almanya'daki büyük şehirler arasında dağlık bir bölgede yer alıyor. Hatta en dağlık bölgesi de diyebiliriz. Hemen sağ çaprazımızda televizyon kulesi var. Stuttgart ayrıca Almanya otomotiv sanayinin demirbaşı diyebiliriz. Porsche'un, Mercedes'in müzeleri burada. Ben ziyaret edemeyeceğim çünkü vaktimiz çok kısıtlı. Mercedes'e gidersem en azından 3-4 saat vakit ayırmam gerekiyor ve yarın sabah 11'de 12'de havalimanında olmam lazım. Ve şu anda saat 2.30. O yüzden maalesef Mercedes'e ve Porsche vaktim kalmayacak. Bunun haricinde Münih'te BMW var. Augsburg'da Audi var. Bunlar zaten en büyük Alman otomotiv devleri. Meydanda genci yaşlısı herkes havayı da güzel bulunca turistleri dolaşmaya çıkmışlar. Burada bulunduğumuz Schlossplatz daha önceden halka açık değildi. Bu kadar geniş bir alanın halka açık olmadığını düşünün. 1746 ve 1807 yılları arasında inşa edildi. Sadece askeri geçit törenleri için kullanılıyordu daha öncesinde. Karşımızdaki bu anlamlı anıt Jubiläumschanze 1841 yılında dikiliyor. Schlossplatz'ın en gözde parçalarından biri. Heykelin mimarı Johann Michael Knapp, heykeltıraşı ise Ludwig von Hofer. Bu heykelin anlamı ise halkın barış, refah ve uyumunu sembolize ediyor. Kral 1. Wilhelm'in tahta çıkışının 25. yılında dikiliyor. Yaklaşık uzunluğu ise 30 metre. Tepesinde bronz Concordia, uyum ve barış tanrıçasının bir heykeli var. Karşımda bulunan bu güzel heykel Christoph Herzog von Württemberg'e ait. 1556 yıllarında yaşamış. Sağ tarafında Königsbau pasajı var. İnsanlar burada, kafeler var. Oturup kahvelerini, çaylarını, biralarını içiyorlar. İçeride alışveriş yapabileceğiniz bir AVM bulunuyor. Sağ tarafında görmüş olduğunuz camlı yapı Stuttgart Sanat Müzesi. Schlossplatz'ın göbeğinde yer almakta. Yapımı 2005 yılında sona eriyor. İçerisinde yaklaşık olarak 15.000 tane sanat eseri bulunuyor. Gerçekten cam mimarisiyle şehre farklı bir hava katmış, çok güzel duruyor. Schlossplatz'ta bulunan dönme dolap şu anda aktif değil.
Buraya atlı karınca da kuracaklar festival için. Hazırlıkları devam ediyor. Bugün biraz TK Maxx'e gittik buradaki. Valiz aldık. Bayağı bir hediye aldık, eşyalar aldık. Kendi valizimize sığmayacaktı. Şimdi ailemle Stuttgart Market Halle'ye gideceğim. Burası yemek pazarı. Kapalı bir alan. 1911 ile 14 yılları arasında yapıldı. Aynı zamanda 2. Dünya Savaşı'nda ağır bir hasar görüyor. Ama aslına sadık kalarak Almanlar tekrardan inşa ediyorlar. Sağ tarafında çok güzel bir çikolata mağazası. Ayrıca burada cinler de satılıyor gördüğüm kadarıyla. Kilisenin çanları gerçekten biz tam çıktığımızda bizi selamladı. Herhalde zamanı ayarlasaydım bu kadar denk gelmezdi diye düşünüyorum. Şu anda Stuttgart Landesmuseum'un bulunduğu meydana geldik. Müze Württemberg Sarayı'nda yer almakta ve 10. yüzyılda Av Köşkü'nden direkt saraya dahil ediliyor daha sonra da. Eski Saray Müzesi'nin ana binası olarak şu anda müze işlevine devam ediyor. Bu şekilde yerel ve yerel olmayan yiyecek, içecek satan dükkanlar, küçük işletmeler var. Butik işletme çoğu. Sol tarafımızda bir fırın görüyoruz. Onun daha solunda İspanyol kasabı. Sağ tarafında şöyle bir peynirci var. 2,5 euro, 3,98 euro, 3,50. Peynirler çeşitli, güzel. Yılbaşı için bir stand açmışlar. Karşımda şarküteri ağırlıklı, gerçi şekerleme de kurutulmuş meyveler de satıyor. Bir dükkan var. Sol tarafında çikolata ve makaron satan bir dükkan yine. Burada da birçok çeşit zeytin, 100 gramı 1,80, 2,20, 2,20, 1,90 arasında değişiyor fiyatları. Şu şekilde sol mezeler var. Çok çeşitli ama sol tarafa doğru uzuyor. Yine peynir çeşitleri. Feta peyniri var 1,95. Bizim mezelere çok benziyor. Ya Yunan ya Türktür diye düşünüyorum ama feta peyniri dediğine göre Yunan işletmesi olabilir. Burada da zeytinler var. İtalyan zeytinleri, Fransız zeytinleri. Burada kol böreği, simidimiz, su böreği, baharatçı. Burada yine çikolatacı. Çok büyük değil ama şirin bir yer. Burada yine şarapları var. Sağ tarafında hemen bir fırın.
Burada sebze ağırlıklı. 9,95 kilosu domatesin. Burada biraz daha koyu çeri domatesler var. 4,95 kilogramı. Bu şekilde mantarlar var. 2,95, 2,95. Bu bizdeki kültür mantarına benziyor. Rizo 100 gram 1,89. Da Markthalle'nin karşısındaki Kafenas'ta geldik. Şu şekilde bir fırın ve kahve dükkanı. Burada çeşitli hamur işleri var, kahveler var, tatlılar var. 2,95, 3,60, 3,30. Fiyatları değişiyor. 3,5 euro, 2,80 euro. Buradan kendimize bir şeyler alacağız ve kahve alacağız. Şu anda Feuersee'ye geldik. Aziz John Kilisesi, yani St. John Kilisesi var burada. Küçük bir göl var. Feuersee dedikleri ismini buradan alıyor. Çok önceden yangın çıktığında suyu buradan tedarik ediyorlarmış. Burası 19. yüzyılda neo mimariyle inşa edilmiş bir kilise. İkinci Dünya Savaşı'nda hasar alıyor kilise ve bir tane kulesi yıkık zaten. Kuleyi tekrar inşa etmiyorlar. Hem savaşı hatırlamak için. O dönem maliyeti çok yüksekmiş tabii ama şu anda inşa etmemelerinin sebebi de Almanların böyle bir şeyi var zaten. Bütün Avrupa'da var gerçi. Bazı şeyleri yarım bırakıyorlar savaşı hatırlamak için. Ama gerçekten buranın çok güzel bir manzarası var. Gölde yüzen birçok kuş var. Karabatak sanırsam bunlar. Burada bir çeşme var. O şu anda çalışmıyor ama çalışsaydı çok daha güzel bir manzara sunacaktı bize. Hemen kilisenin bahçesinde toplanan bir grup var. Buradan görebiliyorum. Ne yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok ama. Şuradaki balıkları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok büyük balıklar var. Buraya merkezden yaklaşık 1.4 kilometre yürüdük. Hemen önümde balıklar. İnanılmaz büyükler.
Ördekler var.
Ördekler var, evet. Bize doğru bayağı bir geldi. Selamını verdi, geri gidiyor. Hepsi birden geliyor. Muhtemelen bunları besliyorlar burada. Alışmışlar. İnsan yaklaşınca gölün kenarına geliyorlar. Çok güzel. Burayı çok beğendim. Ha, oturmalık bir yer. Çevresinde pek bir şey yok. Kafeler, barlar var. Ama biraz daha arkamdaki yol üzerinde. Ama ben burada oturmayı tercih edeceğim. Biraz dinlenelim. Daha sonra artık yavaş yavaş dönüş yoluna doğru geçeceğiz. Burada bir arkadaş edindim. Hiç kaçmıyordu. Ne kuşu olduğunu bilmiyorum. Çocuktan korkusuna suya atlıyordu az kalsın.
Ve bitti. Kilisenin ışıkları yanınca Saint John Kilisesi'nin yaklaşık bir 15-20 dakikadır burada oturuyoruz. Pek kalkasım da gelmiyor açıkçası. Almanya'nın Notre Dame'ından kalkasım gelmiyor. Akşam yemeğine çıkacağız. Öncelikle bizim otelimizin yanında bu Alman restoranı vardı. Buraya girecektik. Martin Alm diye bir restoran. Fakat içeride ağır bir koku vardı. Sanırsam pork, yani domuz eti kokuyordu. Ve hani çok ağır bir kokuydu. O yüzden az ileride Alman restoranı var. Orayı deneyeceğiz. Otelin yanında Brauhaus 1 adında bir restorana gidiyoruz. Burası ağırlıklı olarak Stuttgart bölgesinin yemeklerini yapıyor. Alman yemekleri. Şimdi bir içeri girelim bakalım rezervasyonsuz girebilecek miyiz? Şu an restoranın içine geldik. Şu şekilde. Güzel, kaliteli bir yere benziyor. Şimdi yemeklerimiz geldi. Öncelikle ne söylediğimi söyleyeyim ben. Schwabel Rostbraten söyledim kendime. Eşime de Schwabenteller söyledik. Oğluma da Schnitzel söyledim. Klasik. Avusturya'da esas meşhur olan bir şey ama Almanlar da güzel yapıyor. Olmazsa olmaz yanına da birer tane bira söyledik. Eşim daha hafif bir bira söyledi. 0.30'luk, ben 0.50'lik spesiyal bir bira söyledim. Draft bira, Stuttgarter söyledim. Şöyle roast beef, yanında Alman eriştesi ve bu şekilde servis ediyorlar. Oğlum şinitzeli. Hayata tabii duramıyor. Hemen Yağmur'un yemeğine salça oldu. Ben etimi orta pişmiş söylemiştim. Şöyle gördüğünüz gibi orta pişmiş yapmışlar ve suyu içerisinde hapsolmuş. Hemen tadına bakıyorum. Gerçekten tadı lezzetli. Üzerinde kıtır soğanlar var şu şekilde. Güzel. Ve Alman eriştesi. Almanca'da ne deniyordu buna? Sen söylemiştin ya. Spätzle. Spätzle. Bizim erişteye çok benziyor. Biraz daha kalın. Makarnayla erişte arası. Bira zaten Alman birası. Hani onun hakkında yorum yapmama gerek yok. Bir Yağmur'a soracağım şimdi. O ne düşünüyor yemek hakkında?
Güzel. Patates salatası eşliğinde sunulmuş.
Kameraya bak.
Güzel. Lezzetli.
Senin peki sebze olarak ne koymuşlar altına?
Bunun ne olduğunu anlayamadım. Hatta bunu tatmanı istiyorum. Ete benziyor ama anlayamıyorum.
Bakayım.
Domuz olmadığına eminiz ama pork söylemedik. Benim de tanımadığım bir lezzet ama bilmiyorum, ete de benziyor. Ama et olmadığını söylediler. Ben açıkçası biraz domuza benzettim bunu. <laughs> Neyse, siparişi biz iptal ettirelim. Biraz da eğer domuz eti ise problem çıkartacağız yemediğimiz için. Ailemizin gurmesi Ayata'dan yemek hakkında yorum alacağız.
Evet, tavuk gibi iyi. Patatesler de iyi. En çok ben patatesi beğendim. Tavuğu ketçapla yemiyorum.
Niye ketçaplı yemiyorsun?
Patatesi ketçaplıyorum.
Tavuğu ketçapla yemiyorsun.
Ama tavuğu ketçaplı yiyeceğim. Bir tane deneyeceğim.
Ya yiyeceğim. Bir tane dene bakalım.
Tamam. Bak görüyorsun. Ben daha iki tane bile yemedim.
Nasıl oldu? Ketçaplı mı daha güzel, ketçapsız mı tavuk?
Ketçaplı.
Ketçaplı mı güzel? Tamam, afiyet olsun hayatım o zaman size. Şimdi bu yemeği öğrendik arkadaşlar. Biz biraz renginden dolayı da şüphelendik ama dışındaki kısmı hamurmuş. Maultaschen, Alman mantısı olarak geçiyor. İçinde ıspanak ve çeşitli sebzeler var. İçinde hamur karışımı yapmışlar. Yağmur'un damak zevkine çok uymadı. Ama domuz değilmiş yani. Şöyle bir adet 33'lük bira, bir adet 50'lik bira, bir adet Ice Tea, Schwabenteller yemişiz, Zwiebel Rostbraten yemişiz, Kinder Schnitzel var bir de. Toplamda bunu ödediğimiz tutar 71 euro 20 cent. Pahalı mı pahalı, bayağı pahalı ama yemekler lezzetliydi, güzeldi. Benim özellikle biftek çok hoşuma gitti. İlk başta tabii tedirgin olduk ama daha sonra eşim de yemeği yedi. Ben de biraz yardımcı oldum ona. Oğlum da şnitzel'i çok beğendi. Bu şekilde bir restoran macerasını daha geçirmiş olduk. Bugün Stuttgart turumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyifle izlediğiniz eğlenceli bir video izletmişizdir sizlere. Kanalımızı beğenip takip ederseniz bizleri çok mutlu edersiniz.